Ta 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 tam. Ali Eymen'in kurtarma ekibi seti. Ve biz onlarla şimdi oyun oynayacağız. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ali Eymen bebişlik yapıyor gene bak. <laughs> Pardon. Evet. Nasıl bir oyun oynayalım bunlarla?
Kurtarma ekibi mesela kaza yapsın, bunlar da onları kurtarsın bu da.
Hı. Hangileri kurtarıcı bunlardan?
Bu kurtarıcı olsun, bu kurtarıcı olsun, bu kurtarıcı olsun, bunlar da kurtarıcı olsun, bunlar da kazacı olsun, kazacı olsun.
Hayır ben bak bu kurtarıyor. Ondan sonra bu kurtarıyor. Ondan sonra başka hangisi kurtarıyordu? Helikopter kurtarıyor. Ondan sonra bir de ambulans kurtarıyor değil mi?
Bu düştü.
Bunlar da kurtarma ekibinin arkadaşları. Bunların başı sıkıştığında kurtarma ekibi onları kurtarıyor. Bunların başı sıkıştığında değil mi?
Hı?
Bunlar da kurtarıcı. İtfaiye, polis, bu helikopter.
<laughs> Barbie.
Dur. Bu da ambulans değil mi? Am- helikopter de sanırım ambulans helikopteri değil mi? Hadi oynayalım.
Hadi.
Efendim?
Ben kurtarma ekibim sen.
Sen kurtarma ekibisin. Ben de bunlardan birileri alayım. Konuşturalım o zaman bunları, olur mu?
Aa.
Başı belaya girsin bunların. Sen de gel bana yardım et. Olur mu bunlarla?
Hepsini al sen.
Tamam, bunlar benim ekibim.
Bunlar da benim ekibim.
Onlar da senin ekibin. Ka- kurtardıktan sonra, çok başarılı bir operasyon yaptıktan sonra onlara hediyemiz ne olacak? Toy box, değil mi?
Hem bu benim.
Evet.
Ben yiyeceğim.
Sen yiyeceksin içinden çıkanları ama şakacıktan onlara hediye edeceğiz. Biz de açacağız değil mi? Hadi başlayalım.
Onların için.
Hadi başlayalım. Hmm, çok canım sıkılıyor. Arkadaşlar, biraz parka gidelim mi sizinle? Benim çok uykum var. Gelmek istemiyorum. Uyuyacağım biraz. <sighs> Hmm, o zaman benle kim gelecek? Taksi arkadaştan gelir misin? Lütfen. Aa, benim de çok işim var, gelemem. Gidiyorum ben. O zaman inşallah okullu gelir. Okullu, ne yapıyorsun burada? Benimle parka gelir misin? Tabii ki de arkadaşım, gelirim. Hadi gidelim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hadi salla, salın, salıncağa binelim lütfen seninle. Tamam. Hadi sen ben, ben seni itekleyeyim. Fuş, fuş.
Aa, düştüm. Kurtarma ekibini çağırayım, hemen geliyorum, bekle. Noni noni noni. Ben geldim, okullu benim adım. Lütfen. Ee, benim arkadaşımla parkta sallanıyorduk. Yardım eder misin? Düştü. Kaldıramıyorum.
Tabii ki.
Lütfen gel. Hangi?
Tamam.
Hadi gel. Gidelim ben.
Arkadaşlar acil durum. Hemen gelmelisiniz. Araba kaza yapmış.
Hadi gelin. Siz de gelin. Ambulansa da ihtiyacımız var. Yaralandı. Polis de geliyor. Hepsi geldi. İtfaiye de geldi. Hadi kurtarın onu lütfen. Hmm, hoş geldiniz. Çok her yerim ağrıyor. Lütfen beni kurtarır mısınız?
Yap, yaptılar işi.
Her yerini böyle sardılar değil mi? Ambulans ona ne yaptı?
Ee, iğne yaptı.
Peki itfaiye ona ne yaptı?
Yangın varmış söndürdü.
Düştüğü yerde yangın mı çıkmış?
Hı hı.
Neresi yanmış?
Kafası.
Kafası mı? Bakabilir miyim? Oy, kıyamam, ne kadar şirinsin sen. Buraları yanmış sanırım.
Hı hı.
Peki bu e, helikopter ne yaptı?
Ee,
Onu kaldırdı mı?
hı hı, kaldırdı.
Düştüğü yerden kaldırdı, gördüm.
Bu kaldırdı bu.
O mu kaldırdı?
Ambulans kaldırdı.
Ambulans. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Bu da tamirci. Tamirci.
Tamir mi etti o da?
Hı hı.
Çok teşekkür ederim hepinize.
Bu da anne.
Öpebilir miyim sizi?
Bu da
Hı.
kasasında bir tane hırsız varmış, yakaladı onu.
Öyle mi?
Hı hı.
Hırsız mı girmiş kasasına? Ah canım. Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum beni kurtardığınız için. Hepinizi öpüyorum. Muah, muah, muah. E, ambulans nerede?
Buradayım.
Muah, muah. Hadi görüşürüz. Ben arkadaşımla eve gidiyorum.
Görüşürüz.
Parka gelmiştik. Hoşça kalın. Hadi okullu gidelim.
Bunlar geri geri gidince kilitlenmeli oluyor.
Evet.
Onlar da yerlerine gidiyor. Çok başarılı bir operasyon düzenlediler değil mi annem? Hadi hak kazandılar şimdi değil mi?
Hı?
Sürpriz kazandılar.
Onlar kazanmadı.
Onlar evlerinde uyusunlar. Bu zaten uyuyor daha. Hadi açalım mı onu?
Açalım.
Ne var acaba?
Şimdi bir tane kutu var. Ben açmak istiyorum.
Bak içinde neler çıkıyormuş.
Ben açmak istiyorum.
Bakabilir miyim?
Sakız çıkıyor.
Oyuncaklı sakız çıkıyor değil mi?
Kutu var.
Hadi aç.
Açıyorum.
Aç bakalım.
Bir ortaya çıkıyor.
Evet, ortaya çıkmaya başladı. Paketi açılıyor şu an. İçinde ne var acaba?
Yardım edebilir misin?
Sen açmaya devam et, olmuyor mu?
Olmuyor.
Getir beraber açalım. Birazcık kenarına yardım edeyim.
Azıcık aç. Az.
Ta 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 ta.
Önce bunu açalım.
Bakabilir miyim ona, bir göster bana. Böyle bir kutusu var. İçinde ne çıkacak acaba? Cosby Box.
Bunlar da Cosby Box.
Evet.
Ben uyurken almıştım bunu değil mi?
Evet, sana sürpriz almıştım ben. Uyuyordun sen.
Bir tane de başka sakız çıkıyor bunun içinde. İşte sakızımız. Sakızımız.
Evet, Cosby Box sakızı. Bu ne?
Ve şimdi oyuncağımız.
Bir tane oyuncak çıktı içinden. Onu yapalım. Gösterelim arkadaşlara da. Onda ne çıkacak bakalım. Sakız ve oyuncak çıkıyor zaten bundan. Ha, bundan Ali Eymen bir de dövme çıkmış. Onu görmedim.
Acaba, acaba hangi dövme?
Aa, eşek var sanırım dövmede. <laughs> Hadi bakalım ondan ne çıkacak.
Eşek bu. Hiç benzemiyor. Bak aynı sakız.
O da aynı sakızdan. Başka ne?
Aynı dövme.
O nasıl bir dövme?
Elma var üstünde.
Ne?
Elma.
Kalp mi? Elma mı? Bakabilir miyim?
Oyuncağını açalım.
Kalp anneciğim bu.
Açabilir misin oyuncağı?
Bir şeyin üzerinde kalp var. Kalbe benzettim ben.
Hı.
Bunun oyuncağı da böyle. Bunu da açalım.
Hı. Açalım hadi.
İkisinin oyuncağını da yapalım. Tamam mı?
Hı.
Evet anneciğim bak. Böyle bir uçak. Çok şirin. Tekerlekli bir oyuncak uçak çıktı.
Hı hı.
Diğeri de bir tane atlı bir adam, değil mi?
Ay. Şu uçağa bak yukarı. Yukarı bak.
Şu şekilde bir saniye şunu göstereyim. Bu şekilde bir atlı adam. Bu da tekerlekli. Evet, o da çok güzel bir uçak.
Kaza yaptı uçak.
<laughs> Kurtarma ekibi koşun gelin.
Kurtarma ekibi.
Kaza yaptı uçağımız. Yardım edin. Wow.
O da geldi. Onu da gördü. Onu da sen uçağın yanına doğru getir.
Tamam, uçağın yanında beklesin onlar. Diğerleri de gelsin. Kaza yapmış.
O da kaza yaptı.
O da kaza yaptı. Ali Eymen nasıl tekliyorsun?
O kendi düzelir. O da geldi. Şimdi sıra bu kaldı.
Ne kaldı? Ambulans.
Burada kaldı.
Ambulans değil pardon, itfaiye. O da geldi. Siz onlara yardım edin uçağa. Biz hoşça kalın arkadaşlar diyelim. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Ya geldim.
<laughs>
Bay bay. Çon çon. <laughs>
Hoşça kalın arkadaşlar.